değerli arkadaşlar. Elazığ 2. İdare Mahkemesi'nin bir kararı var çok önemli. Biz daha önceden ağır hasarlı binaların yıkımının durdurulması ve hasar tespit raporlarının değiştirilmesi için yıkım kararının olması gerektiğini söylüyorduk. Ancak Elazığ 2. İdare Mahkemesi Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne müzekkere yazıyor. Çevre Şehircilik Müdürlüğü ise vermiş olduğu cevapta diyor ki biz ağır hasarlı binalar için ayrıca yıkım kararı almayacağız. Bunların yıkılması için özel idare ve belediye yetki devrinde bulunduk. Bu durumda artık idare mahkemeleri dava şartı olarak yıkım kararı olmadan sadece ve sadece ağır hasarlı binaların e, davasının açılmasına ve bu konuda yargılama yapılmasına karar vermiştir. Bu çok önemli bir husustur. Dolayısıyla ağır hasarlı bina sahiplerinin dava açmaları için yıkım kararlarının beklemesine gerek yoktur. Her zaman dava açabilirler.